yetmiş bir kilogram dövüşen dakikalık üç round üzerinden bir mücadele olacak. Ve önce mavi köşede Azerbaycanlı sporcu, first in the blue corner representing Azerbaijan, ETİBAR GARİBOV.
Sevgili izleyiciler, Etibar Garibov Azerbaycanlı şu anda ringe geliyor. Ramazan Çapalar'ın rakibi yetmiş bir kilo, yirmi sekiz yaşında, bir yetmiş üç boyunda ve profesyonel kariyerinde beş maç yaptı, üçünü kazandı. Bir beraberliği, bir de yenilgisi bulunuyor. Şu anda ringe geliyor Azeri kickboksör Etibar Garibov sevgili izleyiciler. Yarın gecede King of Kings K O K müsabakaları yine T V sekiz buçuk ekranlarında olacak. Kaçırmamanızı tavsiye ediyoruz. Moldova serisi son derece harikaydı. Bu gece İbrahim Dağdeviren organizasyonuyla T V sekiz buçuk ekranlarında İstanbul Sinan Erdem Kapalı Spor Salonu'nda canlı yayında sizlerle birlikteyiz. İrem Derici, A P O Yener Çevik konserleri de arada olacak.
Garibov.
Bunu da bir kez daha tekrarlayalım.
And his opponent in the red corner, ve rakibi kırmızı köşede sporcumuz Ramazan Çapalar.
Ramazan Çapalar geliyor. yetmiş bir kilo ama dün kantarda üç kilo daha az çıktı. altmış sekiz kiloydu. yirmi bir yaşında, bir seksen dört boyunda sevgili izleyiciler ve profesyonel kariyerindeki dördüncü maçına çıkıyor bu gece. üç maç yaptı, ikisini kazandı, birini kaybetti. Cengiz Pank, Nurtaç Kura'da, Göksel Kotan, Şükran Kılıç ve Mehmet Kadri Akın bu gece müsabakaların hakemleri. Şimdi fight kartlarını okuyacak Mustafa Özmen, kickboksörlerin.
Önce mavi köşede Azerbaycanlı sporcu, introducing first the blue corner, twenty-eight years old, standing one meter seventy-three tall, weighing seventy-one kilograms. His professional record, five fights, three wins, one defeat and one draw. Azerbaijan silver medalist and bronze medalist. Azerbaycanlı sporcu yirmi sekiz yaşında, bir yetmiş üç boyunda, yetmiş bir kilogram ağırlığında, profesyonelde beş maç yaptı, üçünü kazandı, bir kez mağlup olurken bir kez de berabere kaldı. Kasırga Etibar Garibov.
And his opponent in the red corner, ve rakibi kırmızı köşede representing Turkey, sporcumuz, twenty-one years old, standing one meter eighty-four tall, weighing seventy-one kilograms. His professional record, three fights, two wins and one defeat. Trained by İbrahim Dağdeviren, yirmi bir yaşında, bir seksen dört boyunda, yetmiş bir kilogram ağırlığında profesyonelde üç maç yaptı. İkisini kazandı, birini kaybetti. Antrenörlüğünü İbrahim Dağdeviren yapıyor. Ramazan Çapalar! Ve karşılaşmanın ring hakemi, the ring referee, Mister Mehmet Kadri Akın.
Evet sevgili izleyiciler, müsabaka başlamak üzere artık. Azeri kickboksör e, Etibar Garibov'la Ramazan Çapalar kozlarını paylaşacaklar. İstanbul'da Sinan Erdem Kapalı Spor Salonu'nda müsabaka için bütün hazırlıklar tamamlanmış durumda. Cengiz Punk sevgili izleyiciler. Bütün kontroller tamamlandı ve müsabaka başlamak üzere artık. Kırmızı eldiven Ramazan Çapalar, mavi eldiven Etibar Garibov ve gong sesi. Birinci round başladı. Mehmet Kadri Akın profesyonel ring hakemi müsabakayı yönetiyor sevgili izleyiciler. Şimdi Etibar Garibov, Azeri kickboksör, sağ sol yumruklarla girişini yaptı. Azerbaycanlı Kasırga lakaplı Nahçıvanlı, yirmi yedi yaşında sevgili izleyiciler, bir yetmiş üç boyunda ve e, Kantar'da yetmiş bir kilo geldi. Çok güzel çıktı. High kick'le yukarı. Arka arkaya sol yumruklar geliyor. Ramazan Çapalar şimdi rakibine baktı. Kırmızı eldivenli kickboksör e, Ramazan Çapalar sevgili izleyiciler. Karşısında Azeri kickboksör Etibar Garibov var. Etibar Garibov daha etkili başladı. Ramazan yirmi bir yaşında ve e, boyu biraz daha uzun rakibine göre bir seksen dört. E, dün Kantar'da altmış sekiz kilo geldi. E, sol gardlı bir kickboksör e, Ramazan. E, diğeri de Azeri kickboksörde e, düz gardlı sevgili izleyiciler. Şimdi mavi eldivenli e, Etibar Garibov e, tekrar Ramazan üzerine gidiyor. Bir sol direk gösterdi, hemen karşılık verdi. E, ve Ramazan Çapalar, Ramazan Çapalar şimdi köşeye gitti. Sağ vurdu. Azeri etkili vuruyor köşede. Etkili vuruyor ama Ramazan kendini oradan çıkardı. Antrenörü İbrahim Dağdeviren sevgili izleyiciler, Ramazan Çapalar'ın e, önemli bir organizatör ve bu geceyi de yine Organizasyon olarak gerçekleştiren isim İbrahim Dağdeviren, aynı zamanda Ramazan Çapalar'ın e, antrenörü olduğunu bir kere daha tekrarlayalım sevgili izleyiciler. Kırmızı eldivenli e, kickboksörümüz Ramazan Çapalar, karşısında da Azeri kickboksör Etibar Garibov var. Şimdi e, Garibov yine rakibinin üzerine doğru e, gidiyor. Bir sol direk çıkardı Ramazan. Azeri çok etkili vurdu arka arkaya yumruklarını. Ama ama e, Ramazan Çapalar kendini geriye çekiyor. Etibar Garibov geliyor. E, dönerek bir vuruş yaptı. Back kick ve şu anda hakem araya girdi. Mehmet Kadri Akın yeniden dövüş diyor sevgili izleyiciler. Etkili vuruyor Azeri. Birinci e, rounddayız ve e, artık son kırk saniye birinci roundda. Son derece e, tempolu başladı müsabaka ve yetmiş bir kilo müsabakasında şimdi low kicklerden sonra arka arkaya sağlı sollu yumrukları var Azeri'nin ama Ramazan da yine aynı şekilde karşılık veriyor. İplerde iki kickboksör birbirlerine diz darbeleri var. Ayrılmalarını istiyor. Ee, sevgili izleyiciler, Mehmet Kadri Akın ring hakemi. Şimdi yeniden dövüş. Artık e, son saniyeler birinci roundda. E, mavi beyaz eldivenli Azeri kickboksör Etibar Garibov birinci roundda daha etkiliydi. Köşelerine gönderiyor iki kickboksörü de. E, ring hakemi Mehmet Kadri Akın sevgili izleyiciler. Evet, e, müsabakalar heyecanlı bir şekilde başladı. Gecenin maçları çok güzel sevgili izleyiciler. E, bu müsabakadan sonra Aras Telekom ve Yiğit Hanay maçı var. E, King of Kings K O K yarın gece Moldova serisi T V sekiz buçuk ekranlarında olacak. E, T V sekiz buçuk ekranlarında Şubat ve Mart aylarında dolu dolu kickbox ve Muay Thai müsabakalarını izleyeceksiniz. Adana'da şu anda müthiş bir hazırlık var. Hakan Şahane e, çok güzel bir Muay Thai gecesi için hazırlanıyor ve sekiz Şubat'ta Adana'da canlı olarak müsabakaları T V sekiz buçuktan izleyeceksiniz. E, bir hafta sonra ayın on altısında Eskişehir'de e, kickboksun duayen isimlerinden Sami Akın müthiş bir organizasyon gerçekleştiriyor. Avatar Atakan, ağır sikletin etkili ismi Mert Akın, e, yine Erkan Varol gibi, e, Yusuf Mehmetov gibi son derece önemli e, kickboksörler, Sinan Çağla gibi, e, Okan Bitane gibi önemli kickboksörler ringe çıkacaklar sevgili izleyiciler. on altı Şubat'ta da Eskişehir'de harika bir organizasyon olacak. Şimdi ikinci round başladı. Mavi beyaz eldivenli kickboksör Azeri e, Etibar Garibov birinci roundda etkiliydi. İkinci roundda da hızlı girdi Ramazan Çapalar karşısında.
Kırmızı beyaz eldivenli kickboksör Ramazan Çapalar, İbrahim Dağdeviren antrenörü, bu gecenin aynı zamanda organizatörü. Bir kere daha tekrarlayalım. Sinan Erdem'de keyifli bir gece ve kickboks şöleni bu gece Stefan Leko, K birin şampiyonu, eski şampiyonlardan Sinan Ulutürk'le e, ringe çıkacak. Sinan e, kolay kolay rakip seçmeyen ve e, korkusuz bir dövüşçü. Bu gece Stefan Leko karşısında, K bir şampiyonu karşısında bakalım neler yapacak, gerçekten merak ediyoruz. Evcet Sırma Vladimir Vujiyanov maçı yine çok keyifli olacak. Ee, Sabriye Şengül şampiyonluklarıyla önemli bir isim. Branka Arambasic ile karşılaşacaklar. Ee, Sabriye bakalım ne yapacak? Ee, bunu hep birlikte göreceğiz. Yine e, kickboxta dünya şampiyonluğu bulunan Mücahit Kulak, Alexi Lyumbechenko ile pozlarını paylaşıyor. E, Simon İnkel'le Şahmar Mehmetzade ringde olacaklar ve Buğra Tugay Erdoğan sevgili izleyiciler. Buğra biliyorsunuz Avrupa şampiyonu oldu Muay Thai'den ve kickboksta da dünya ikinciliği kazandı. Önemli kickboksörlerimizden biri, e, aynı zamanda iyi bir Muay Thai'cı Leon Gavanas'la, Yunanlı'yla ringe çıkacak. İkinci roundda e, sevgili izleyiciler dengelemeye çalışıyor Ramazan Çapalar e, durumu. Çünkü ilk roundda Azeri öndeydi ama ikinci roundda da yine Azeri'ni bakın izliyorsunuz. E, puan alıcı vuruşları devam ediyor. E, low kicklerle Ramazan'ı zorluyor. Bir sol çıkardı şimdi Etibar Garibov. E, tekrar üzerine gidiyor. Nahçıvanlı köşeye aldı Ramazan'ı. Şimdi high kick'le yukarı çıktı Ramazan Çapalar ama denk getiremedi. Ramazan şimdi bir sol denedi. İkinci roundda e, sevgili izleyiciler Ramazan Çapalar dengelemeye çalışsa da Etibar Garibov e, önemli işler yapıyor. Hem birinci roundda hem ikinci roundda. Biraz daha e, korkusuzca e, rakibinin üzerine gidiyor. E, sevgili izleyiciler, Etibar Garibov işte bakın yine köşeye aldı Ramazan'ı. Şimdi e, diz darbeleriyle e, Ramazan rakibini zorluyor. Bir kez daha, bir kez daha dövüş dedi. Mehmet Kadri Akın. Low kick geliyor şimdi. E, son on saniyeye girildi ikinci roundda. Arka arkaya etkili yumruklar var. Sağlı sollu kroşeler devam ediyor sevgili izleyiciler. İşte tam da köşede bakın e, ringlerin dışına çıkacaktı az kalsın e, Ramazan ve gong sesiyle birlikte ikinci roundda sona erdi. Köşelerine gidiyor her iki e, kickboksör.
E, köşede Sinan Ulutürk şu anda e, Ramazan'a talimatları veriyor. Onun da çok önemli bir müsabakası var. Bu gece Stefan Leko'yla kozlarını paylaşacak. K bir'in eski şampiyonlarından e, Stefan Leko sevgili izleyiciler. Alman kickboksör e, ringe çıkacak ve Sinan'la karşılaşacak. Şu anda e, köşede Ramazan'a talimatları veriyor. Sinan Ulutürk antrenörlüğünü Ramazan'ın İbrahim Dağdeviren yapıyor. Bunu tekrar edelim. E, ve ikinci roundun ardından son roundda artık iki e, kickboksör de kozlarını paylaşacaklar. Dün e, Topkapı'da Eresin Otel'de basın toplantısı vardı ve e, kickboksörlerin bir araya geldiği basın toplantısında renkli görüntüler yaşanmıştı. Bunu müsabakalar öncesinde de e, yönetmenimiz Teoman Kozan ekranlara getirdi. Şimdi üçüncü ve son round. Artık bu roundda e, Ramazan Çapalar'ın risk alması gerekiyor. Etibar Garibov bir adım önde sevgili izleyiciler. Mavi beyaz eldivenli e, kickboksör Etibar Garibov, kırmızı beyaz eldivenli kickboksör Ramazan Çapalar. Şimdi bir low kick attı. Etibar Garibov rakibinin üzerine gidiyor. Etibar Garibov, Ramazan kendini geriye çekti. Bir sol geliyor şimdi. Yine iplerdeler ve birbirlerini e, kucakladılar. Hemen araya girdi. Ayırdı e, Mehmet Kadri Akın ve yeniden dövüşüyor. İstanbul'da Sinan Erdem Kapalı Spor Salonu e, sevgili izleyiciler. Müsabakaları canlı olarak yayınladığımız yer. E, şu anda yine mavi e, beyaz eldivenli kickboksör Azeri Etibar Garibov sol vurdu ve e, rakibin üzerine e, gidiyor. İplerdeler şu anda. İplerdeler ve ayrılmalarını istedi. Mehmet Kadri Akın e, bir low kick attı Etibar Garibov. Bir low kick daha atıyor. E, kendini geriye çekti Ramazan Çapalar. E, Ramazan şimdi e, bir kez daha rakibinin gözlerinin içine bakıyor. Azeri Etibar Garibov e, müsabakada bir adım önde gibi görünüyor sevgili izleyiciler. Yine bir low kick attı. Bunlar hep puan alıcı vuruşlar. Sert bir low kick daha geliyor. Yine sert bir low kick daha geliyor ve e, bir kez daha low kick vuruyor. E, öyle etkili vuruyor ki e, sevgili izleyiciler low kickleri Etibar Garibov. Hani e, havası inmiş e, futbol toplarına vurursunuz da ses çıkar. Aynı o şekilde bir an için e, sendeledi. Azeri kickboksör şimdi bir karaciğer yoklaması yaptı. Yine bir karaciğer yoklaması, sağ kroşe. Bağladı kombineyle, arka arka yumrukları var. Etibar Garibov'un ve e, Ramazan kendini geriye çekiyor. Bir sol direk geldi yine. E, köşeden çıktı. Köşeden çıktı Ramazan e, Çapalar. Ramazan rakibine bakıyor. Etibar Garibov kapandı. Ramazan Çapalar, Etibar Garibov müsabakasında son bir dakikaya girdik sevgili izleyiciler. Yarın gece K O K maçları, King of Kings World Moldova serisi T V sekiz buçuk ekranlarında yirmi bir otuzda kaçırmamanızı tavsiye ediyoruz. Erkan Varol organizasyonları Sakarya'da yine King of Kings World serisi e, iki Mart'ta sevgili izleyiciler Sakarya'da gerçekleştirilecek. Erkan Varol e, bu organizasyon için çalışmalarını sürdürüyor. sekiz Şubat'ta Adana'da Muay Thai Şöleni Hakan Şahade organizasyonunu izleyeceğiz. E, ayın on altısında, Şubat ayının on altısında e, Sami Akın Hoca, Akın Dövüş Arenası çok keyifli müsabakalarla Eskişehir'de çok güzel bir geceye hazırlanıyor. Sevgili izleyiciler, müsabakalar T V sekiz buçuk ekranlarında olacak. Son saniyeler artık Etibar Garibov Ramazan Çapalar müsabakasında ve gong sesi, müsabaka sona erdi. Köşelerine gidiyor iki kickboksör. Etibar Garibov mu kazandı yoksa Ramazan Çapalar mı? Evet, e, şimdi karar için hakemler köşelerde. Üç hakem var sevgili izleyiciler ve Cengiz Pank. O da e, hakemlerin başkanı. Şu anda e, masada diğer üç hakemden e, notları aldı. Şöyle oluyor. Üç hakemin oylarına bakıyor. Cengiz Hoca bunları e, kontrol ediyor. Bir yanlışlık e, yoksa onaylıyor. Yanlışlık varsa hakemleri, üç hakemi de e, yanına çağırıyor ve e, yeniden hesaplamalar yapmaları gerektiğini söylüyor. Doğru kararı ondan sonra netleştiriyor ama yanlışlık olmadığı takdirde hemen durumu kontrol ettikten sonra e, Mustafa Özben'e veriyor e, listeyi. İşte şimdi de öyle oldu. Mustafa Özben listeyi aldı. Bakalım kim kazandı, Mustafa Özben'deyiz.
Değerli misafirlerimiz, sevgili T V sekiz buçuk izleyicileri, az önce sona eren müsabakada hakemler değerlendirmelerini yaptılar ve yapmış oldukları değerlendirme sonucunda müsabakayı üç sıfır sayıyla kazanan bir oy birliği durumu var. Ladies and gentlemen, we had a unanimous decision, winning on points three zero. Blue corner, mavi köşe, Etibar Garibov.
Evet sevgili izleyiciler, Etibar Garibov Azerbaycanlı e, kazandı müsabakayı. E, birinci roundda da, ikinci roundda da, e, üçüncü roundda da etkiliydi ve müsabakayı kazanıyor.
Yorum için davet.
Evet, müsabaka e, sona erdi sevgili izleyiciler. Müsabakayı Azeri kickboksör Etibar Garibov kazanıyor. Altıncı maçında dördüncü galibiyetini aldı. Ramazan Çapalar'ı e, mağlup etti. Araç Delikov ve Yiğit Hanay müsabakası e, başlayacak az sonra. E, ve şu anda Azeri kickboksör hatıra fotoğrafları çektiriyor. Etibar Garibov, Nahçıvanlı e, sevgili izleyiciler.
Müsabakayı kazanmayı e, başardı ve biraz sonra son derece keyifli bir müsabaka daha var. Araş Delikon ve Yiğit Hanay, e, Küba lisanslı. Araş Delikon İranlı ve e, müsabaka için şimdi e, bu iki kickboksörü e, ringe davet edecek Mustafa Özben e, sevgili.